日本からトルコでお届けします。
Bugün sizlere Japon tarzı tavuk kızartması karageyi tarifini vereceğim.
Ah, şimdiden çok güzel koku geliyor.
Bunsuz yaşayamaz Japonlar.
Busuz yaşayamaz ya, tabii ki de ya. Busuz olmaz bizde.
Evet. Karage'ye bayılıyorum ben.
Değil mi ya?
Çok güzel.
Değil mi ya canım ya? Karaageden hiç kimse vazgeçemez. Aha, いい匂いがするよ。これめちゃくちゃ美味しそうだよ。
Hadi yemeğimizi yiyelim mi aşkım?
<laughs>
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, uzun bir aradan sonra YouTube'da beni de görüyorsunuz. Neden? Çünkü ben artık YouTube'da evde yapabileceğiniz, yani Türkiye'deki malzemelerle evde yapabileceğiniz Japon yemeklerini paylaşmaya karar verdim.
Great canım. Okey, süpersin canım.
O yüzden ara sıra beni de göreceksiniz arkadaşlar. Peki ilk video ne tarifi olacak?
Hı. Evet, güzel yemek olması lazım.
Bugün sizlere Japon tarzı tavuk kızartması karageyi tarifini vereceğim.
Ah,
Birlikte yapacağız.
Karaage, evet, karaage canım, karaage candır, evet.
Evet.
Hı.
Ve yapılış aşamasında kameramanım.
Evet, <laughs> bugün ben asistanım. Hadi görüşmek üzere herkese.
Şimdi ilk önce marinesinden başlayalım. Ben bunun için ne yapıyorum? Burada bizim 639 gram, siz 500 gram da kullanabilirsiniz. Tavuk butu, kuşbaşı doğranmış var.
Tavuk but.
Evet. But en lezzetlisi oluyor. Ben butu tavsiye ederim bu yemekte size.
Ben de buttan yapmasını çok seviyorum.
Evet. Şöyle bir derin kabımız olsun arkadaşlar marine için. Soslamak ve karıştırıyorken ben direkt elimi daldırmayacağım. Böyle eldiven kullanacağım. Hijyenik yapalım yemeğimizi. Soya sosu lazım bu yemek için. Türkiye'de artık her yerde bulabiliyorsunuz büyük marketlerde.
Evet.
Sarımsak. Burada sarımsak böyle rendelenmiş hazır olarak satılıyor. Türkiye'de vardı galiba diye düşünüyorum. Yani ezilmiş sarımsak kullanacağız arkadaşlar.
Hı. Hı.
Ve zencefil. Gene zencefil ezmesi. Siz rendeleyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Taze zencefilden. Ve bunun için bal.
Bal.
Evet, bal. Balınız yoksa sıvı şeker de olabilir. Onun için onu göstermek için buraya koydum. İkisinden birisi yani arkadaşlar. Ya bal ya sıvı şeker. Ben bal kullanacağım. Evet, o zaman etimizi koyalım. Soslarımızı üzerine ekleyelim.
Okey canım.
Evet, etimizi kaseye boşalttık. Şimdi sırasıyla ben önce sarımsağı koymak istiyorum. Dediğim gibi bizimkisi 620 gram mıydı?
Evet.
Etimiz siz ailenin büyüklüğüne göre çoğaltıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar sarımsak kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar zencefil ezmesi.
Bu da ne canım? Zencefil.
Evet. Dediğim gibi Türkiye'de ezmesi yoktu galiba. Siz kendiniz rendeleyebilirsiniz. Şimdi küçük kaşıkla işimiz bitti. Büyük kaşığı alıyoruz. Yemek kaşığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balımızı koyacağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bal koyuyorum.
Hı.
Soya sosumuzu koyacağız şimdi.
Evet, soya sosu. Bu soya sosu olmadan hiçbir şey olmuyor bizim Japon mutfağımızda.
Evet. Şöyle bir,
Evet, kaç kaşığı?
şöyle iki yeterlidir. Evet. Şimdi arkadaşlar eldivenimizi giyiyoruz. Sosu iyice eşit miktarda karışması için arkadaşlar iyice karıştırın.
Oo, güzel sarımsak kokusu geliyor.
Evet, harika kokuyor.
Huhu. Ya めちゃくちゃ美味しそう. Çok lezzetli gibi görünüyor. Ya şimdiden çok güzel koku geliyor.
Evet. Arkadaşlar marinemiz hazır. Şimdi bu mümkün olduğunca uzun bekletirseniz daha iyi olur. Yarım saat, bir saat kadar etimizi dinlendireceğiz. Diğer aşamadaki malzemelere geçeceğiz.
Evet, şimdi 2 dakika eşimden asistanlığı yapmasını rica ettim. Bu karaagenin yanında kesinlikle sade pirinç lazım.
Bu ne?
Evet canım, bu tabii bizim evde olmazsa olmaz. Japonya'nın bütün evlerinde, yani evde kesinlikle bir tane olan pirinç makinesi.
Evet. Evet. Bunsuz yaşayamaz Japonlar.
Bunsuz yaşayamaz ya, tabii ki de ya, busuz olmaz bizde.
Evet.
Ben de pirinç hazırlayacağım, yardımcı olacağım. Okey. Hadi bu işi bende.
Tamam. Evet. Masataka Japon pilavı hazırlıyor.
Evet canım.
En zorunu ona verdim.
Evet, en zorunu bana bıraktın, evet.
<laughs>
Ya canım seni, en zorunu bana bıraktın seni, evet.
Japonya'da pirinç kutuları. Bu da eşimin gösterdiği makinede pirinç pişirmek için. O makinenin satın aldığınızda içinden kesinlikle bu kapta çıkıyor. Bu o makinede işte pirinci pişirmek için ölçü kabı. Eşim pirinci yıkayınca size pirincin pişeceği kaptaki numaraları göstereceğim. Evet, pirinç makinesinin içine yerleştirilen kendi tenceresi. İçinde pirinç konuldu, suyu konuldu. Şöyle ölçüleri göstereyim size. 3 bardak için 3'e kadar su, 3. çizgiye kadar. Bu beyaz pilav
Bu beyaz pirinci için. Hı. Ondan sonra bu ise mesela lapa yapmak için.
lapa yapmak için.
Hı. Yemek ayarlar var.
Böyle burada ayarları var. Evet, pirincimizi makineye koyalım.
Evet. Yıkadığım pirinci Koyuyorum.
Evet.
Kapatıyorum.
Evet, bir de ayarları var arkadaşlar bu makinenin. Lezzetli pişirme var. Uzun pişirme. Bu bizim en çok kullandığımız hızlı pişirme. Yarım saatte pişiriyor. Ve buradan zaman ayarı var. Yani geceden pirinci suyunu koyup buraya sabah 6'da hazır olsun derseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Yoş canım, o zaman bugün de her zamanki gibi hızlı pişirme modunda hazırlarım.
Evet.
Hadi 3, 3,
Stato. <laughs> 3, 2, 1, Stato.
hadi 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, karaagenin son aşamasına geçtik. Son aşamasında unlu bir karışım hazırlayacağız arkadaşlar. Daha sonra ona bulayıp bol yağda kızartacağız. Biz önce yağımızın altını açalım. O kızmaya başlasın. Burada kızartmalarda kullanılan un bu. Kek de yapıyor, yani ekmeklik un değil arkadaşlar. Ve burada nişasta var. Normalde Japonya'da patates nişastası çok kullanılıyor. Ben mısır nişastası kullanacağım arkadaşlar sizin için. Çünkü patates nişastasını bulmakta zorlanabilirsiniz. Çok da bir farkı olmuyor. Şimdi buraya 1-2 yemek kaşığı mısır nişastası koydum. Ve aynı ölçüde un koyacağım şu an. Ve karıştıralım arkadaşlar. İyice karıştıralım. Evet. Yaklaşık 1 saat beklettiğimiz, marinelediğimiz tavuğumuz. Şimdi arkadaşlar buradan alıyoruz tavuğu.
Sen çok iyi kullanıyorsun artık haşiyi.
Evet. Yani o kadar olsun yani. Haşinin cennetinde yaşıyoruz.
Oh, pirinç oldu.
Evet. Pirincin alarm sesi bu arkadaşlar. Bu şekilde unlayacağız arkadaşlar tavuğumuzu. Yalnız kızartmanın içine atıyorken fazla ununu silkeleyelim. Yağımız çok kirlenmesin kızartıyorken.
Canım, sana bir şey soracağım.
Tabii sor aşkım.
Sen bu karaage ilk yediğinde ne düşündün?
Yani Türkiye'de biz tavuk kızartıyoruz, fırında falan kızartıyoruz. Onların da lezzeti, tadı ayrı tabii ki de.
Hı.
Ama açık söyleyeyim yani karaageye bayılıyorum ben.
Hı. Değil mi ya?
Çok güzel.
Değil mi ya canım ya? Karaageden hiç kimse vazgeçemez.
Yağımız kızdı arkadaşlar.
Aha, いい匂いがするよ。これめちゃくちゃ美味しそうだよ。
Arkadaşlar böyle attıktan birkaç saniye sonra şöyle bir hareketlendirin ki yağıyla tamamen her yeri buluşsun. Güzelce kızarsın. Evet arkadaşlar, kızarmış olma rengi şu. Şu renk olacak. Çok harlı ateşte değil, orta dereceli bir ateşte pişiyor şu an. Çok harlı da pişirirseniz dışı yanar, içi çiğ kalır çünkü.
Yağsız, tuzsuz, sade pilav. Evet arkadaşlar, karaagemiz hazır. Bu akşamın yemeğinde karaagemiz var. Sebzemiz var.
Evet, artık oğlumuzda da çok karnım acıktı. <laughs>
Japon usulü mezemiz var.
Hı hı.
Ve geleneksel Japon pilavımız var.
Evet, ben de.
Arkadaşlar, sizler bunu Türk pilavıyla yiyebilirsiniz.
Hı.
Yine sade pilav kendiniz pişirebilirsiniz. Makineniz olmak zorunda değil. Birebir ölçü, yani bir bardağa bir bardak suyla Japon pilavı yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kendiniz evde tencerede yapacaksınız arkadaşlar, birebir ölçü. Bir bardak pirince bir bardak su olarak tencerede soğuk suyla önce su köpük köpük olana kadar normal ateşte su köpürmeye başladıktan sonra tamamen kısık ateşte bizim Türk pilavı pişiriyor gibi normal kapağı kapalı olarak demleyeceksiniz arkadaşlar, pişireceksiniz. İçerisinde tuz yok, yağ yok, tamamen su ve pirinç. Hadi yemeğimizi yiyelim mi aşkım?
<laughs> よし、じゃあ一緒にいただきますだけ言っていただきます。はい、座って、座って、座って、座って。
Hadi.
はい。
はい。
じゃあ、
いただきます。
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 Afiyet olsun.